Alfa Romeo Fan Club Türkiye, Kafkaflı Yücel kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, Alfa Romeo'nun e, performanslı motoru V altı Busso. Evet, neden bu motorun ismi Busso? E, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ferrari'den Alfa Romeo'ya e, geçiş yapan bir kişi var. Mühendis var. E, o adamın da ismi Giuseppe Busso. Bu yüzden bu motora Busso derler ya da Arese Busso derler. Çünkü İtalya'nın Arese fabrikasında üretildi bu motor. İlk önce karşımıza bu şekliyle çıktı. altı C yazar şurasında. Gördüğünüz gibi altı C yazıyor bakın. altı silindir anlamına geliyor. Ve ilk olarak bu motor e, Alfa Romeo'nun e, altı serisi modeli var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ilk kez çıktı ve V altı altmış dereceye konumlandırılmış ve altı karbüratörlü şekilde çıktı. Ardından da bu şekilde karşımıza çıktı bu motor arkadaşlar. Enjeksiyonlu hale getirildi Bosch tarafından. yetmiş dokuz yılı ile seksen iki yıl arasında e, Alfa Romeo altı e, E segmentinde e, çıkarılan bir araba. Onun yerine de Alfa Romeo doksan çıktı arkadaşlar. Alfa Romeo doksanın yapımı da durdurulduktan sonra Alfa Romeo yüz altmış dört çıktı. Şimdi bu V altı motorun değişik değişik, e, Busso motorun değişik değişik e, e, açılımları oldu tabii ki. Karbüratör, altı karbüratör, ardından enjeksiyon on iki supaplı motor olaraktan, yani bu motor Busso motor olaraktan seksen dört yılında bu motor direkt olaraktan şu arabaya kondu. Bildiğimiz Alfa Romeo G T V. Bunun daha sonra gene bir güzel bir fotoğrafını size e, e, gösteririm. Buradan da sonra da e, değişik modellerle şu G T V'nin de yapımı e, bittikten sonra ardından Alfa Romeo doksanda çıktı. Alfa Romeo doksandan sonra da Alfa Romeo yetmiş beşte e, gene e, V altı Busso devam etti. E, burada da e, motor şu şekle geçti arkadaşlar. Evet, bildiğimiz bu şekil. Bu gördüğümüz Bilbao V altı iki nokta beş yirmi dört supap. Bildiğimiz e, iki nokta beş V altı Alfa Romeo yüz elli altı V altılarda Tanıdığımız motor. Evet. Burada da işte on iki supap'tan yirmi dört supap'a geçti. E, Alfa Romeo yüz elli beşte de kullanıldı. E, on iki supaplı olan versiyon kullanıldı. V altı yüz altmış altı beygir olarak da. E, Alfa Romeo yetmiş beşte de, e, yine, e, yüz elli altı beygir, e, de sınırlı kaldı ilk önce. Onun da öyle olmasının sebebi, e, bazı ülkelerdeki, Avrupa ülkelerindeki, e, vergilendirme sisteminden dolayı yüz elli altı beygiri geçmemesi gerekiyordu. O yüzden ilk önce yüz elli altı beygir olarak çıktı. Daha sonra bu Alfa Romeo yüz elli beşlerde, e, yüz altmış altı beygir olarak devam etti. Ardından da biliyorsunuz yirmi dört supap'a geçince V altı Busso'larda yüz doksan iki beygir ve yüz doksan beygir halini aldı iki nokta beş motoru olaraktan. Daha sonra da, e, Busso modelimiz biliyorsunuz, e, üç nokta ikisi de var bunun. üç nokta ikisi de ve G T A'larda Alfa Romeo yüz elli altı G T A ve, e, Alfa Romeo yüz kırk yedi G T A'larda üç nokta iki modeli var arkadaşlar. Bu motorların bakımı gerçekten, e, çok, e, ince eleyip sık dokunacak şekilde yapılması gereken, e, e, bakımları istiyor bu. Yani işin ehlinde olan, e, ustalarımıza bu arabanın bakımlarını yaptırmamız gerekir. Bakın bu arabalarda özellikle V altı, e, üç nokta iki V altılarda, G T A'larda Q iki sisteminin olmasına dikkat edin. Yoksa Q iki sistemi yaptırtın arkadaşlar. Eğer tabi bulabilirseniz o arabayı. E, Q iki sistemi neden çok ge-, e, gerekli? E, çünkü diferansiyel, e, sistemi bunlarda biraz ufak kaldığı için Q iki sistemi yani, e, yaptırmak, e, şart gibi bir şey. Diferansiyelin ömrünün daha uzun olması açısından. Yine G T A'larda otuz milimlik ön fren klaperleri vardır, ön frenleri vardır. Bunları üç yüz otuz milim, e, üç yüz milim yerine üç yüz otuz milim olarak büyütmeniz gerekir. Bu şekilde de G T A'ların, e, daha performanslı ve daha sağlam bir hale gelmesi, e, mümkün olur arkadaşlar.
Evet, e, yine V altı Busso hangi modelde yer aldı? Alfa Romeo yüz altmış dörtte de yer aldı arkadaşlar. E, bu V altının turbo modeli de var. Busso'nun turbo modeli de var. Özellikle ve özellikle İtalya'da bunlar çok satıldı. Neden derseniz iki bin C C'yi geçmemesi gerekiyordu o zamanlar İtalya'daki e, vergi sisteminden dolayı. O yüzden e, bu Busso motorları V altı turbo yüz seksen dört beygir, iki yüz beygir ve iki yüz on beygir olaraktan üretildi çeşitli kasalarda. E, bu e, Alfa Romeo G T V'de de geçerli. iki nokta sıfır V altı T B. E, gene yüz altmış dörtlerde de çıktı. iki nokta sıfır V altı T B. E, gene bunlar Alfa Romeo yüz elli altı için de geçerli. E, iki nokta sıfır V altı T B'si var mıydı yok muydu? Tam olarak şimdi aklıma gelmedi ama bu yüz altmış dörtte olduğu kesin, onu biliyorum. yüz altmış dörtte var. Ondan sonra, e, yüz altmış altılarda var ve, e, Alfa Romeo G T V'lerde var. E, yüz elli altılarda yok. yüz elli altılarda iki nokta beş V altı ve üç nokta iki V altı var. Bir de, bir de Autodelta diye bir firma var arkadaşlar İtalya'da. Autodelta fir-, e, e, Autodelta, e, firması da, e, ne yaptı? E, üç nokta yediye, üç nokta ikili bu motoru üç nokta yediye yükseltti arkadaşlar. Ve arabanın gücünü de, e, burada görüyorsunuz. G T A üç nokta iki V altı motor. Burada şurada Autodelta yazar kırmızı. Burada da üç nokta yedi V altı yazar. Orada da araba arkadaşlar üç yüz otuz beş beygire yükseliyor. Yani artık varabileceği en yüksek nokta. Tabii ki bunun yanı sıra bir de ne var arkadaşlar? Ee, biliyorsunuz D T M şampiyonasında, e, bildiğimiz V altı T I'lar, onlar da dört yüz yirmi beygir arkadaşlar. Onlar da gene Giuseppe Busso'nun bazında üretilen V altı motorların, e, pistonlarının ve diğer elemanlarının mo-, modifiye edilerekten, e, kompresörünün, motor kompresörünün yükseltilerekten, e, arabanın dört yüz yirmi beygir üretmesi, e, e, üretmesine, e, kadar gidilmiş. E, ve onlarda da, e, tabii ki, e, süratlenme çok daha güzel, çok daha yüksek. Artık burada bayağı öyle yani, e, süperkar kategorisine girilmiş olunuyor yani. Zaten bu üç nokta iki V altının çıkardığı ses bile yeter yani. iki nokta beşlerin bile çıkardığı ses güzel. Evet arkadaşlar, bunlarda, e, distribüsyon yani, e, eksa, e, E, distribüsyon dediğimiz yani kayış, kayışlar değişeceği zaman her şey değişecek. Yani gergi, e, kayışlar, ondan sonracıma e, üst motor kapağı contası, bütün elemanların hepsi değişiyor. Bunun üzerine bir de şey de değişiyor tabii ki. Su pompası da değişiyor. Bütün makaralar falan, gergi makaraları, gergi yayları hepsi değişmesi lazım. Fransa'da bunu bin iki yüz euro gibi bir maliyeti var. Yani böyle bir V altı iki nokta beş bile alacaksınız V altı. Şu fotoğrafta gördüğüm gibi, gördüğünüz gibi. E burada ne yapacaksınız? Yani bir on bin T L kenarda paranızın ham olması lazım. E, bu arabanın ağır, e, bakımlarının masrafı gerçekten yüksek. Evet, görüldüğü üzere burada biraz yere basılmış bir yüz elli altı var. yüz altmış altı Alfa Romeo yüz altmış altıda kullanıldı bu V altı Busso. Gördüğünüz gibi burada V altı Turbo iki nokta sıfır var. Üst kapağını göstermiş. Alfa yüz altmış altı iki nokta sıfır V altı T B olarak çıktı. iki nokta beş yüz doksan beygir ve üç nokta sıfır iki yüz yirmi altı beygir olarak çıktı yüz altmış altılarda. Ee, G T A olarak da işte arkadaşlar Sport Wagon ve dört kapı olarak G T A'larda çıktı arkadaşlar. Bu tabii ki G T A modeli değil. G T A modeli yere biraz daha basık. Evet, görüldüğü üzere yüz altmış dört burada arkadaşlar işte. yüz altmış dört de Alfa Romeo doksandan sonra çıktı. E, E sınıfında Pininfarina'nın e, dizayn etmiş olduğu ve Fiat grubuna geçtikten sonra üretilen E segmenti otomobili. Burada da G T V, bunlar V altı Busso iki nokta sıfır Turbo üç nokta iki olarak da V altı Busso'da da en son iki bin yedi yılına kadar üretildi. iki bin altı yılı sonuna kadar üretildi ve Busso motorları e, elveda dedi bize arkadaşlar. Avrupa'daki Avrupa standartlarındaki emisyon ölçümü ve e, e, buna ilişkin olaraktan hava kirliliği emisyon ölçümü e, standartlarına uymadığından dolayı maalesef bu şaheser aramızdan ayrıldı arkadaşlar. O yüzden bulabiliyorsanız, alabiliyorsanız alın derim. Bu zamana kadar gelmiş geçmiş en güzel V altı motor sesi çıkaran ve en estetik, bu zamana kadar gelmiş geçmiş en estetik, en mitik altı silindirli motorlardan biridir bu yani. Evet arkadaşlar, V altı Busso'dan da bu kadardı. Tabii ki çok daha detaylı konuşabilirdik. Fazla detaya girmek istemedim. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, Giuseppe Busso'nun nuru şad ola. Bize de böyle bir hediye yapmış olduğu için, böyle bir şaheseri bize e, verdiği için. Evet, bu V altı Busso motorların maliyeti çok yüksek. Biliyorsunuz ben V altı arıyorum. altı silindirli bir araba almayı düşünüyorum. B M W ile e, Alfa Romeo arasında gidip geliyorum. B M W düz altı silindirlerin maliyeti biraz daha düşük bu e, Busso V altılara göre. Hangisini alayım? beş silindirli Volvo mu alayım? E, Volvo sekiz yüz elli G L T e, ya da Alfa yüz elli altı iki nokta beş V altı Busso mu alayım? Yoksa üç yirmi beş i E kırk altı veya E otuz altı kasa B M W mi alayım? Aşağıya yazın arkadaşlar. Evet, beğenmeye devam. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Alfa Romeo Fan Club Türkiye. Herkese selamlar. İyi akşamlar. Bay bay.